Herkese merhabalar. Bugün sizlere daha önce söz verdiğim gibi E-Tab beş cihazlarda açılış animasyonu değiştirmeyi anlatacağım. Evet, başlamadan önce bir örnek göstereyim. Tabletim şu anda kapalı. Bunun açılış animasyonu değiştirildi. Marshmallow'un açılışını yükledim. Evet, öncelikle ne elde edeceğimizi bir görelim. Ardından anlatımımıza geçelim. Evet, gördüğünüz gibi oldukça şık bir animasyon. Evet, az önce gördüğünüz animasyon Türk Dev sitesinden alındı. Fakat benim denemelerimde T V R P ile yükleniyordu ve tam olarak son kısma kadar gelmiyordu. Sıkıntılı bir animasyondu. Ee, ben sizler için bütün yabancı siteleri taradım. Bütün tablet animasyonlarını, bütün güzel animasyonları topladım. Hepsini tek tek E-Tab beşe uyarladım. Oldukça güzel bir liste hazırladım sizlere. Evet, öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Nasıl yükleyeceğiz bu animasyonları? Tabletimizde root yüklü olması gerekiyor. Ardından, e, root erişimi yapabilen bir dosya yöneticiyle bazı klasörlere erişmemiz gerek. Ben Xplorer dosya yöneticisini, şurada gördüğünüz Xplorer dosya yöneticisini çok seviyorum, beğeniyorum. Onu kullanıyorum, onun üzerinden anlatacağım. Size vereceğim linkte de A P K'sını verdim. Siz de aynı şekilde yaparsanız herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmazsınız. Öncelikle birkaç ayar yapmamız gerekiyor tabletimizde. İleride bize sıkıntı çıkarmaması için şimdiden yapalım. Önce SuperSU'ya girelim. Ayarlar kısmından varsayılan erişim izin ver olarak değiştirelim. Bize kopyalama esnasında herhangi bir yerde, e, izin sormasın. Daha sonra eski haline getirebilirsiniz. Ardından Xplorer dosya yöneticimize giriyoruz. Evet, şurada gördüğünüz ayarlar kısmına tıklayıp root erişimi kısmı. Burayı Super User artı yazılabilir bağlama olarak değiştiriyoruz. Ben zaten yapmıştım. Sıralama kısmını isim olarak yaparsak daha uygun olur. Evet, buradaki işlemimiz bu kadar. Size linkte vereceğim klasörü, bakın şurada gördüğünüz gibi size vereceğim klasörü tabletin dahili depolamasına, yani hafızasına atın. Kolay bulabileceğiniz herhangi bir yere atın. Evet, gördüğünüz gibi Xplorer çift panelli bir dosya yönetici. Şuradan kök dizine gelelim. Evet, sizde de muhtemelen şu şekilde gelecektir. Bir taraftan, ben sol taraftan başlayacağım. Dosyayı kopyalayacağımız yeri, sağ tarafta ise kopyalayacağımız dosyaları bulacağız. Birinden diğerine kopyalama yapacağız. Evet, sol taraftan root dizinine giriyoruz. Buradan System klasörüne geliyoruz. Ardından Media klasörüne tıklıyoruz. Evet, ben daha önceden yaptığım için sizde olacak hale getireyim. Şunu sileyim.
Evet, sizde burada Boot Animation isimde bir dosya olacak. Onun üzerine basılı tutup yeniden adlandır deyin. Ben sonuna sadece bir X harfi koydum arkadaşlar. Bu orijinal açılış ekranımızdır. Herhangi bir sıkıntı anında tekrar kolayca dönmek için bunu e, ismini değiştirmek suretiyle yedekliyoruz. Ben ayrıca orijinalini size klasör halinde vereceğim arkadaşlar. Fakat burada olması daha iyidir. İptal diyorum. Evet, sağ tarafta ise dahili depolama birimi. Ben açılış animasyonları ismini vermiştim. Bu isimle size gelecektir. Evet, gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane, bir tanesi orijinal, on bir tane farklı açılış animasyonumuz var. Bunların sayısı biraz daha artacaktır. Eğer sizin indirdiğiniz klasöre daha fazla varsa bilin ki eklenmiştir içerisine. Evet. E, hizmette sınır tanımadım arkadaşlar. Her bir açılış animasyonunun gerek video gerek GIF şeklinde ön izlemeleri mevcut. Bakın, bu bir tanesinin ön izlemesi. Tabletinizin nasıl açılacağı konusunda bir fikir elde etmeniz açısından ön izlemelerini de verdim. Örneğin bazı çılgın arkadaşlarımız için şöyle bir açılış animasyonu bence uygundur. Ya da oyun tutkunu arkadaşlar için şöyle Battlefield'li bir açılış animasyonu, tam film tadında. Evet, bu bir açılış animasyonu. Evet, hepsinin bakın Transformers, bu da oldukça güzel bir animasyon. Evet, bunlar ön izlemeleri. Bunlara bakarak bir fikir elde edersiniz, bir karar verirsiniz. Windows sekizimiz var. Hadi beraber Windows sekizi kuralım. İki tane seçenek var. Ben büyük fontlu olanı daha fazla sevdim. Bütün dosyaların isimleri boot animation nokta zip olduğu için her birine ayrı klasör vermek zorundayım. O yüzden siz de bu şekilde yaparsınız. Denemelerim sırasında birkaç sorunla karşılaştım. Eğer açılış esnasında animasyon takılmalar yapıyorsa, takılıyorsa, donuyorsa şöyle gelelim. Giriş tuşumuz çalışmıyor. Son uygulama tuşu çalışmıyor ve bilgisayar tab-, e, tablet bilgisayara bağlandığında bilgisayar tableti tam olarak görmüyor. Eğer bunu yaşarsanız bilin ki o animasyon sizde çalışmıyordur. Hemen farklı bir tanesini deneyin. Ben hepsini denedim. Sıkıntılarını giderdim. Ama olur da sizde sıkıntı yaşarsanız diye belirteyim. Tekrar geri dönelim. Evet, sol tarafta System Media klasörüne zaten geldiğimiz için sağ taraftan herhangi bir beğendiğimiz boot animation dosyasını, evet sanırım tam olarak görünmüyor, kopyala diyoruz. Sistem bize otomatik olarak sol taraftaki klasörü gösteriyor. Buradan tamam diyoruz. Kopyaladık. Bir işlemimiz daha var. Tekrar sol taraftaki boot animation kopyaladığımız boot animation dosyasının üzerine basılı tutuyoruz.
En altta izinler. Buraya tıklıyoruz. Evet. Sağ taraftaki tikleri kaldırıyoruz. Pardon, yanlış oldu. Owner, Group, Others'ın önlerine birer tik olacak. Ve şurada right kısmında yukarıda bir tane tik olacak. Sağ alt köşede altı yüz kırk dört olacak arkadaşlar. Ben bu ekranın e, görüntüsünü de arşive ekleyeceğim. Görmekte veya e, anlamakta sıkıntı çeken arkadaşlar bakarak yapabilir. Ben de böyle bir resimden faydalanmıştım denerken. Evet, tamam diyoruz. Evet, hepsi bu kadar. Sadece uygun bir boot animation nokta zip dosyasını system media klasörüne kopyaladık. Bu kadar. Hemen deneyelim. Az önce Marshmallow'la açılmıştı. Evet, Windows sekiz. Dediğim gibi tek tek bütün yabancı siteleri gezdim. Sizler için bütün e, açılış animasyonlarını topladım. Oldukça zorluydu. Tek tek elden geçirdim hepsini. Tek tek kodlarını çözmek zorunda kaldım. Hepsinin ön izlemelerini buldum. Oldukça yorucu bir işti. Evet, eğer animasyon yükledikten sonra giriş tuşunuz çalışmıyorsa, şuradaki son uygulama tuşu çalışmıyorsa bilin ki animasyonunuz sıkıntılı olmuştur. Yüklemede bir sıkıntı olmuştur ya da izinlerde bir sıkıntı olmuştur. Farklı bir tanesini deneyip izinleri kontrol ederek yeniden deneyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videonun açıklama kısmına bakmayı unutmayınız. Videoda unuttuğum veya yanlış yaptığım herhangi bir şey varsa düzeltmesi orada yapılacaktır. Lütfen videonun açıklama kısmına bakmadan yorum yapmayalım. Daha fazla kişiye ulaşmam için siz de bana yardımcı olun. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.